Yol yapım ve iyileştirme çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Andaç, Dönemeç ve Mülk mahallelerindeki stabilize ve iyileştirme çalışmaları başarıyla tamamlandı. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Elmalık Mahallesi'nde yol stabilize ve iyileştirme çalışmalarına devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz kış şartlarına karşı etkin mücadeleye devam ediyor. Buzlanmaya karşı mobil araçlarla vardiyalı olarak tuzlama çalışmaları aralıksız sürdürülüyor. Kar ve buzlanma nedeniyle yaşanabilecek olumsuzluklara karşı ekiplerimiz teyakkuz halinde. Taşkonak Mahallesi'nde can ve mal güvenliğini tehdit eden metruk yapılar ekipler tarafından yıkılıyor. Çalışmalar hem görsel kirliliği gidermek hem de mahalledeki sosyal sorunları azaltmak amacıyla hızla devam ediyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü, park, mesire alanı ve ortak yaşam alanlarında yenileme çalışmalarına devam ediyor. Seyir Tepesi'ndeki yenileme çalışmaları kış koşullarına rağmen devam ediyor. Yürüyüş yolu, merdivenler ve aydınlatma sistemi yenileniyor, çevre düzenlemesi yapılıyor. Belediyemiz, vatandaşların geri dönüşüm atıklarını teslim ederek ekonomik kazanç sağlamalarını ve çevreyi korumalarını sağlayan bağımsız atık toplayıcı projesini başlattı. Belediye personeline verilen 2 günlük acil durum ve yangın eğitimi uygulamalı tatbikatlarla tamamlandı. Eğitimin sonunda yangın ve acil durumlarda yapılması gerekenler öğretildi. Süphan Mahallesi'nde Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz ile Van Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen seminerde meme ve rahim ağzı kanseri hakkında bilgilendirme yapıldı.